Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle zümrüt yeşili çok sevdiğim bir yazma var. Oldukça koyu bir yeşili var. Bu yazmanın kenarında sizinle çok güzel değişik bir örnek paylaşacağım. Bu örneği yaparken arkadaşlar pipet kullanarak yapacağım. Özellikle örneğimin ilk sırasında iç kısmında. Çocukların meyve suyu ve süt içerken kullandıkları ince pipetlerden bu elimdeki pipet. Ben yazmamın kenarlarını oyamı hazırlamak için ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığ battığımı yakından göstermek istiyorum size. Benim tığlama ile ilgili püf noktalarımı merak edenlere ya da hiç bilmiyorum nasıl yapacağım diye düşünenlere YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazarak benim bütün detaylarımı paylaştığım videomu izlemelerini tavsiye ediyorum. Yazmamın kenarını tığladığım ipim Altın Başak 15 numara. Çam yeşili gibi oldukça koyu bir yeşili var. Diğer ipim de yine Altın Başak 347 numara. Böyle yeşil ve sarı devam eden bir örnek yapacağım size. Tığımı da gösterip hemen başlamak istiyorum. Kullandığım tığım da 21 numara bu sefer. Normalde 21-22 numaralarla yapıyorum genellikle. Hemen oyama başlamak istiyorum. Çok güzel bir oya, zor da değil aslında. İlmeğimi oluşturuyorum. En başta sıfırdan başlıyoruz arkadaşlar şu anda. İlmeğimi oluşturdum. Geldim tığ battımın altına. Yakından da göstermiş olayım. Tığ battımın altından sık iğne yaparak giriyorum. Oldukça güzel gösterişli iğne oyası gibi falan çok ince duran bir örnek. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. Yine aynı şekilde 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. 1, 2, 3 zincir. Bir sonrakinden. Bu şekilde çiçekler biraz gösterişli olduğu için en başta aralarda bu şekilde yapmayı ben uygun gördüm. Çünkü çiçeği bayağı bir gösterişli olacak. Bu nedenle çimen biraz sade kalsın. Yine 3 zincirimi çekiyorum. Diğerine geçiyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Örnekler arasında 2 tane çiçek arasında 20 tane yapıyorum arkadaşlar. Çünkü bir kısmını zaten çiçeğimiz kapatacak bunun. Hem geriye doğru hem de diğer tarafa doğru. Şimdi burada hemen yuvamıza başlayalım. 2 defa doluyorum. Tığ battıda 2 tane boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. Önce 2 gevşeterek, sonra yine 2, sonra yine 2 çıktım. Üstüne bir tane zincir çektim. Yaptığım trabzanımın altından girdim. Sık iğne yaptım. Sık iğne ile birlikte oluşan ilmeğimi genişletiyorum. Burada pipetimin üstüne alıyorum. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Aynı yerden tekrar girdim. Yine ilmeğimi oluşturdum. Aldım pipetimin üstüne. Şu anda 2 oldu benimki. Üçüncü kez. Dördüncü kez.
Beşinciyi yapıyorum. Altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, 9 tane yapıyoruz. Dokuzuncuyu yaptıktan sonra şimdi yine ilmeğimi oluşturuyorum. Üstüne bir zincir çektim. Pipetten çıkan ilmekler büyüklüğünde olacak şekilde burada bir tane örümcek yapıyoruz. Aslında 10 tane yapılması gerekiyor ama 10.'yu örümcek şeklinde yapıyoruz yukarıya doğru çıkışı sağlayabilmek için. 10.'yu yaptım. Bu şekilde şöyle göstereyim arkadaşlar. İlmeğimden çıktım. Pipetimde kalan diğer, evet 9 tane olduğundan emin olayım. 9 tane ilmeğimi çıkartıyorum pipetimin üzerinden. Geldim şimdi tekrar ilmeğimi aldım. Örümceğimin üstüne 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Oyamın diğer yönünü döndüm. Birinci telimden giriyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İkinciden giriyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. 3 zincir, 4 zincir çektim. Diğerinden böyle hepsine teker teker yine 4 zincir çektim. Yine 4 zincirimi çektim. Hepsine teker teker giriyoruz. 4 zincirle uç kısmı biraz morul gibi gelebilir size. Hiç problem olmayacak, merak etmeyin. Örneğimi sizinle paylaşmadan önce mutlaka örnek mendilimin kenarına yapıyorum. Sayılarını ayarlıyorum. Sizinle o şekilde paylaşıyorum. Rastgele yapmıyorum yani. Yine aynı şekilde 4 zincir çektim. Bu şekilde son ilmeğime kadar geldim. Bir zincir çektim üstüne. Burada arkadaşlar 1, 2 sayıyorum. Küçük çimenler yapmıştım. İkinci çimenimden sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir tane zincir çektim. Örneğimin düz yönünü döndüm. Şöyle biraz uç kısmı marul olmuş bir yelpaze gibi görünüyor. Geldim şimdi şurada bir tane zincir çekerek kavuşturmuştum. Oradan sık iğne ile giriyorum önce. Üstüne yine 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İlk boşluğumdan, yani zincirimden. 1, 2, 3, 4 zincir çektim ikinciden. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Üçüncüden. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Dördüncüden. Bu şekilde hepsine teker teker gireceğiz. Çimen bu arkadaşlar. Böyle devam edecek. Şimdi göstereceğim.
Bu örneğin çimeni biraz üst kısma göre daha zahmetli. Üst kısmı daha sade, daha kolay alt kısma göre. Üstüne yine 4 zincirimi çektim. Diğerinden, diğerinden derken böyle tamamladım. En son kısımdayım, tutturdum. Şimdi burada yine bir tane zincir çekiyorum üstüne. Bir, şimdi burada şu yaptığım küçük çimenim yok. Direkt tığ battım var. Bir, iki tane boşluk bırakıyorum. İkincinin sık iğnesinden şurada. İkincinin sık iğnesinden tutturdum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. O marul görüntüsü düzeldi gördüğünüz gibi. Hatta şurayı biraz daha düzgün göstereyim size, iyi anlaşılsın. O marul gibi görünen <laughs> görüntüsü düzeldi. Şimdi buradan devam ediyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Diğer tığ battıya. 1, 2, 3 zincir çektim. Diğer tığ battıya. Bu şekilde yaparak gidiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi tığ battı hesabı sayarsak, şu altta kalan tığ battı hesabı sayarsak 20 tane boşluk bırakmak gerekiyor. Çünkü bir kısmı dediğim gibi çiçeğin altında kalıyor. Daha sık ya da seyrek olsun isterseniz arada kalacak olan sayıyı istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Şimdi ben yanına bir tane daha yapacağım. O bir taneyi de yapayım. Sonra üst kısmının yapılışıyla devam edelim. Ben çimenimin ikinci çiçeğini de yaptım arkadaşlar. Şöyle yan yana da göstermek istiyorum. Oldukça aralıklı, 20 tane arada boşluk var. Şimdi üst kısmı da yapıldığında çiçekler daha iri bir şekle gelecek. Neden bu kadar aralıklı olduğu daha iyi anlaşılacak. Hemen ilmeğimi oluşturuyorum sarı ipimle. Geldim arkadaşlar. Şöyle örneğimin ters yönünden, şu anda düz yönündeyim. Ters yönüne geçiyorum. Şurada tığ battıya gelmeden önce yaptığım benim bir tane, şöyle göstereyim, zincirim vardı. O bir zincirimin önünden sık iğne ile giriyorum. Buradan tutturuyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Bir tanesini atlatıyorum şu 4 zincirli yuvamın. İkincisinden sık iğne ile 8 zincirimi tutturuyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Bir tane yine boş bırakıyorum. İkinciden giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Yine bir tane boş bıraktım. İkinciden giriyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Yine bir tane boş bıraktım. Diğerinden giriyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyorum. Bu sefer de şuradaki bir tane boş bıraktığımız zaman zaten yer kalmıyor. Şuradaki o bir zincir çekerek bıraktığımız yerimiz vardı. Başlarken yaptığımız gibi. Oradan sık iğne ile tutturdum. Üstüne sıkıca bir zincir çekiyorum. Şimdi burada oyamın düz yönüne dönüyorum. Şöyle göstereyim.
Burada biraz yakın göstermek istiyorum. Önce 8 zincirimin altına sık iğne ile girdim bir kez. Üstüne 1 2 zincir çektim. Sık iğnemi yapıyorum. Minicik böyle kirpikler. 1 2 zincir çekiyorum. Yine sık iğnemi yapıyorum. 8 zincir çekmiştim ama üstüne 7 tane kirpik yapacağım. Üçüncü kirpiğim 1 2 zincir çektim. Dördüncü kirpiğim 1 2 zincir çektim. 5. Aslında bu 8 zincire 10 tane bile yapılabilir. Sığar ama mesele sığdırmak değil. Marul olmasın, yelpaze gibi falan böyle bir görüntü bırakmasın diye verdiğim sayılara göre gidelim. 2, 4, 6 oldu. 1, 2 zincir daha çektim. 7. Şurada birazcık zincirde boşluk kaldı. Fark etmişsinizdir. Şimdi olduğu gibi yan tarafa geçiyorum. Yine sık iğne ile. 1, 2 zincir, 1 sık iğne. 1, 2 zincir, 1 sık iğne. İkinci, 1, 2 zincir, sık iğne, üçüncü, 1, 2 zincir, 1 sık iğne, dördüncü, 1, 2 zincir, yine sık iğnemi yaptım, beşinci, 1, 2 zincirimi çektim, sık iğnemi yaptım, 6, sık iğnemi yaptım, 7. Yine çok az zincirimde boşluk kaldı. İstersem oraya yapabilirim ama yapmıyorum. Yan tarafa geçiyorum. Şekli bozulmasın, düzensiz görünmesin diye. Yine iki zincirle başlıyorum. Kirpiğimi yapıyorum. Bu şekilde 7 tane de buraya yapacağım. 2 zincir bir sık iğne şeklinde gidiyoruz arkadaşlar kirpik konusunda. Şu anda 4 oldu. 5 oldu. 6, 7. 7 tane yaptım. Düzelttim. Hemen yan tarafa yine sık iğne ile girdim. Yine 2 zincir, bir sık iğne. Kirpiği bu şekilde, dediğim gibi çimeni yaparken de söylemiştim. Bu örneğin üst kısmı daha hafif, alt kısmı biraz daha oyalayıcı. Ama güzel, zarif bir örnek. Ben bu oyayı yapıp kendim için kullanabilirdim. Çok büyük oya sevmesem de bu çok zarif. Bunu tercih edebilirim. 6, 7. Yan tarafa geçiyorum. Son bölümdeyim. Sık iğne ile girdim. 2 zincir bir sık iğne olacak şekilde tamamlıyorum. Çok güzel oldu bence. Çok güzel düşünülmüş bir model. Bu modeli ben kendim kurmadım ama ufak tefek birkaç yerinde değişiklik yaptım. Kim düşünmüşse, kim olduğunu bilmesem de çok güzel düşünülmüş bir örnek. Şu anda 5 oldu. 6, 7. En son buradan çıkarken ipimizi kesmeden önce şurada yaptığım benim sık iğnem var. O sık iğnemin arasına tek kat olmayacak şekilde tabii ki. Tek kat olursa eğer o bölümü çeker arkadaşlar. Uzatır, orantısı bozulur. İki kat olacak şekilde girdim. Sık iğnemi yaptım. Üstüne sıkıca zincirimi çektim. Burada dibinden kesiyorum ipimi. Ben diğer çiçeğimi de yaptım arkadaşlar. Gerçekten çok beğendim. Keşke fırsatım olsa, zamanım olsa bu örnekten kendime de yapmayı düşünürdüm. Şimdiden yapmak isteyenlere kolay gelsin. Bence çok güzel, çok zarif oldu. Mutlaka deneyin. Verdiğim sayılara göre yaparsanız benimkiyle aynı sonucu elde edersiniz. O konuda bir sıkıntı yaşamazsınız. Yakın plan fotoğrafları için beni Instagram'da Oya Hanım sayfamdan takip edebilirsiniz. Aynı zamanda Oyamı beğendiyseniz videomu beğenmeyi ihmal etmeyin. Kanalıma da hala abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Yazmanın rengi biraz koyu olduğundan ve ben de şimdi akşam vakti çekim yaptığım için biraz renk belli olmadı. Ama inşallah Instagram'da rengi çok güzel belli eden bir fotoğraf paylaşmak istiyorum. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin.